Merhabalar gençler, yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün Yankı ile birlikte ne oynuyoruz Yankı?
Happy Class.
Happy Glass oynayacağız arkadaşlar. O <laughs> mutsuz, hüzünlü, ağlayan bardakları ne yapacağız Yankı? Mutlu yapacağız.
Ee, evet.
Çünkü oyunun adından da anlaşıldığı üzere Happy Glass, yani mutlu bardaklar arkadaşlar.
Mut
Hemen oyunumuza geçiyoruz.
ya da mutlu etme.
Evet, yani happy, mutlu ediyoruz bardakları. Çünkü bu bardaklarımız, bakın şimdi oyunu açacağım. Bakın şimdi oyunu açacağım. Yankı bu arada bana önce gösterecek. Bakın ne kadar mutsuz, görüyor musunuz? Ne kadar mutsuz.
Ben gösteriyor nasıl yapacağım.
Level bir. Yap bakalım Yankı. Kalemle çiziyoruz.
Olacak.
Evet, şu an oldu. Gördünüz mü yüzü nasıl güldü?
Ama gösteriyor.
Ha, bu işte ilk alıştırma Yankı. Yeni oynayanlar için. Benim gibi yeni oynayanlar için.
Burada ne yapacağım?
Spin yapalım bakalım ne yapacak?
Sibin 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 sibin.
Ne oluyor? Çarkıfelek'te ödül veriyor. Dur. Dur.
Hı.
Oo, elli coin verdi. No thanks. Next level. Ben oynayayım mı bu sefer level'ı? Bir level sen, bir level ben.
Ama, ama ben gö göstermemi.
Bir göz, bir öğrendim galiba ben biraz önce. Çünkü geçen hafta oynadığımız bir oyun vardı arkadaşlar, hatırlarsınız. İki tane sevgiliyi birleştiriyorduk. O oyuna çok benziyor. Evet, hadi bakalım göster Yankı bize. Oo, bardaklar doldu. Şimdi ben üçüncü level'ı ben. Bakın nasıl güldü bardak, gördünüz mü? İşte böyle gülüyor arkadaşlar. Next level dedim. Ben yapacağım. Şimdi bardak şuradan çıkacağına göre suyun buradan şöyle kalemle hop. İşte bu, şaşırdık önce ve güldük. Evet. Bizim sloganımız neydi Yankı?
Ben, ben neydi?
Bizim sloganımız neydi? Gülmeyi unutmayın.
Unutmayın. Ben
Al bakalım üçüncü level Yankı'da. Çok benziyor geçen oyunu değil mi? Toplar vardı ya bizde hani. Love Balls'u galiba değil mi? Öyle miydi? Love Balls muydu arkadaşlar? Aha.
bak böyle olabilirdi.
Ama şöyle de yapabilirdim bence direkt. Bence direkt çaprazdan yapsaydın da olurdu.
Ha.
Olmadı çünkü, dolmadı şu an. Hala mutsuz. Bak şimdi nasıl geçiyorum dördüncü level'ı. Bak şimdi, bak şimdi, bak, bak, bak şaşırdık. Ve mutlu oldu.
Ben nereden geldiğini şaşırdım. Biz tabii ki
Evet, evet, aynen. Şimdi bak.
Ben, ben de
Şimdi bir dakika bak. Buradan buraya gel getireceğiz. Buradan da buraya geçecek. O zaman ne yapacağız? Aa, olmadı. Yere döktüm hepsini. <laughs> Mutsuz kaldı.
çünkü buralara buralara yapmak yok.
Ha. E ne yapacağız o zaman?
Oralar kapalı.
Şuradan yapamıyor muyuz Yankı?
Yapabiliyoruz.
Evet, işte bu.
Yapamıyorsun.
Aa, hepsi dolmadı. Yine mutsuz kaldık.
Şuralar, şuralar boş çünkü.
Evet, şöyle yaparım ben de. Şöyle yaparım.
Şu an olacak bence. Evet, şu an oldu.
Aa, ama şurası açık kalmıştı.
Ama olsun, yine de geçiyor demek ki yeterli. O kadar yapmamız bile yetiyor bazen.
Ben orası çok zor.
Burası biraz zor.
Ama em, yani bak şöyle olur mu?
Olmadı be. Olmadı be birader. Olmadı be birader.
Burası zor olabilir.
Oho, olmadı Yankı. Dur bir dakika.
Senin için de olabilir.
Evet zor biraz ama düz bir çizgi.
Ben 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 ben
Bak şöyle bak şöyle. Şunu yapacağım. Dur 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 buldum. Ne yaptım ben? Ne yaptım ben? Ne yaptım ben? Bardak sular boşa gitti. Ağlıyoruz, ağlıyoruz. Aha! Dur. Dur şimdi olacak. Şimdi yapacağım.
sen ne yaptın ben oraya?
Ya ne bileyim Yankı, yapamadım orayı ya. Biraz fazla. İşte bu. Yapma! Yapma onu! Yapma bunu!
Nasıl? <laughs> Nasıl eritti ama?
Ya ne yaptım ben? Yapma bunu!
Herhalde su soğukluğu onu eritti.
Olabilir, olabilir, olabilir.
Evet, tabii aslında.
Evet şimdi oldu. Oldu. Dol, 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 dol. Ha, dol, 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 dol. Ha, oldu. Oldu bu sefer oldu.
Peki.
Oo, altıncı level'a geçtik.
Ben.
Yap bakalım Yankı.
Ay.
Güzel. Güzel yaptım. Mantık güzel. Mantık güzel ama yok olmayacak. Aa, aa. Yok yok yok.
Ben, ben, ay, ben olur.
Hayır olmuyor. Hadi bir daha yap bakalım. Bir daha yap bakalım. Dur bir daha yap. Bekle. Geri sayıyor. Başla şimdi. Yankıyla mutlu bardaklar arkadaşlar. <laughs>
Aa, olmuyor. Ben, ben hızlı yapıyorum, o hemen kaplanıyor.
Dur ben şimdi yapacağım onu. Dur.
Ben, ben yaparım, ben yaparım.
Sen yap yapar mısın? Hadi bakalım dene bakalım Yankı. Pek yapacağını sanmıyorum ama bir daha. Oo güzel. Güzel. Hadi. Evet. Bravo. Hadi bakalım.
Taktiğim güzeldi değil mi?
Bende sıra. Taktik güzel de düşme aşağı düşme. <laughs> Dur bakalım. Ha, şimdi şuradan geliyor. O zaman sadece bence...
Çizgi.
Evet.
Tamam.
Aa!
Hayır.
Ne, nereye gitti o çizgi?
Ne?
Ya niye gitti o çizgi? Ben oraya çizgi yapmıştım ne güzel. Ya görüyorsunuz arkadaşlar değil mi? Bazen böyle şeyler.
Ben yapayım. Ben, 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 ben.
Ay bende ben ay bak bende olan şey bende bende.
Oh.
Düşme. Hop ya dol dolanam dol dolanam dol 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 dol.
Düşme. No, no, no. No, no.
<laughs> Hop ya kulaklığımı düşürdüm.
Ay. Tamam doldu baba, sen de, sen de çıldır.
Sıra sende şimdi, sıra sende şimdi.
Ben doldu tamam.
Dokuzuncu level'dayız.
Ben de doldu tamam, sen de çıldırdın.
Evet. Aa bravo. Bravo Yankı. Ağzına kadar doldurdun hem de. Baya ben hiç öyle düşünmemiştim biliyor musun? Ben senin gibi hiç düşünmedim.
Of çok zor.
Hiç de değil, hiç de değil.
İkisi.
Aa, bir köşeyi doldurdum Yankı.
Ya.
Yapamadım. Burada tam ortaya getirip ikisini de doldurmamız lazım. Bak şimdi.
Olmuyor.
Evet, dol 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 dol.
Su borusu sıkıştı. Hadi.
Ya yine olmadı. Yine mutsuzuz.
Çünkü, çünkü su borusu o kadardı, bir de su borusu sıkıştı.
Evet. Ya peki şöyle bir şey yapsam Yankı? Bence bu oldu.
Oldu oldu. Al.
Dol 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 anam dol. Dol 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 lan dol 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 kulaklığım çıktı.
Tamam.
Dur dur dur.
Sen de çıldırdın.
<laughs> Dur. onuncu level Yankı. Hadi sen de sıra.
Ben, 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 ben.
Hadi onuncu level'ı geçmek sana düşer Yankı. Senin gibi bir krala düşer be.
Aa, ben, ben gösteriyor ama bu haksızlık gösteriyor.
<laughs> Ya ben bilmem vallahi.
Aa, ben ya gösteriyor, hemen gidiyor.
Ya. Çabuk. Evet bravo.
Ama gösteriyor baba, neden?
Ya gösteriyor ama olmadı işte, bilmiyorum. Sıra sende, hadi bir daha. Hadi sen bir daha ya.
Çünkü gösterdi.
Bilmiyorum artık Yankı. Bunu ne yapacağım?
Ben böyle olur zaten.
Ne yapacağım burada? E olur, bence de olur. Niye biz çiziyoruz ki?
Oo, oldu. Oldu.
Ay bravo sana ya. Bunu nasıl düşündün gerçi? Gerçekten aferin sana. Ben çünkü ben bunu hiç...
Ben çöp yaptım oraya.
Evet. Şimdi buraya böyle gelirse böyle olur. Şöyle gelirse şöyle olur.
O zaman bak şöyle düz yap. O.
Ya ne güzel dolduruyoruz hiç takılmadan. Şimdi iki kere sen yaptın, iki kere ben yapıyorum. Eşit. Next level.
Of, göz kolay.
Hayır! Boşa git.
Ama bak şuradan yapacağım. O.
Lan ya yıkılma yıkılma. <laughs> Al sıra sende şimdi.
Böyle.
Güzel gidiyor değil mi oyun? Oyun çok güzel arkadaşlar. Çok eğlenceli. Mobile Store'dan, yani Google Play Store'dan ücretsiz indirip oynayabilirsiniz arkadaşlar. Yankı'yı görüyor musunuz? Her şeyi biliyor ya. Tebrik ediyorum seni valla. Ben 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 hiç...
Ben burası saplandı.
Evet, sapladığın için oraya. Yankı on beşinci level'dayız.
Oh, ben ben yapayım, ben yapayım.
Bence şöyle, ben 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 yapacağım, ben yapacağım.
Olmaz ben.
Aa, ağzı. <laughs> Nasıl öyle bir hata yaptım? Bir dakika. Bu top ne Yankı?
Top aşağı düşüyor.
E şimdi peki o zaman ee, bir dakika.
He bak buraya takacak, böyle olacak.
Şöyle mi?
Evet.
Şöyle o zaman ha.
Oh, ne olmuş sana? Ne oldu? Ne oldu?
<laughs> Ne?
<laughs> Ne oldu baba?
Ne oldu orada ya?
Hadi ama. Oy, gidiyor.
Bu olacak.
O.
Bu oldu. Bu oldu Yankı, bu oldu. Dur kulaklığını takayım gel.
Saçlarım yüzünden hep yıkılıyor.
Saçların çok havalı çünkü Yankı. Kulaklar bile, kulaklıklar bile dayanamıyor Yankı saçlarına. Al bakalım oyna.
Hmm. Kulaklık biraz daha büyük ama.
Ee burada ne olacak? E suları... Oo çok zor. İşin çok zor be Yankı.
Hayır, oradan çevirip buraya doldurman için. Aa, yaptı.
Yaptı.
Ya nasıl yapıyorsun sen? Gerçekten iyi oynuyor ama değil mi? Ben yapamıyorum, bilmiyorum. Bende mi hata var? Bir dakika şimdi Yankı. Tam düz çekersen. Yıkılma!
Aa, yıkılma!
<laughs>
Babam.
Ya Yankı niye yapamıyorum?
Bu sefer işin çok zor babam.
Hayır, yapacağım.
Ya, ya, ya.
Yıkılma, yıkılma, yıkılma. <laughs>
Ben, ben, bu bardak çok kilo almış.
Evet, ya niye düşüyor?
Baba, ben, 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 baba, bu bardak çok kilo almış.
Bak yaptım. Evet, çok güzel ama. Şimdi ben bunu oynuyorum. Son eli sen oynuyorsun, bitiriyoruz, tamam mı?
Galiba olacak.
Dik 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 dik. <laughs> Oldu. Oldu.
Ben de, ben de, ben de, ben de.
Oldu. Hadi son el. yirminci level burada bırakacağız arkadaşlar. Sonuncu el. Bakalım Yankı yapabilecek. Oo Yankı. Bayağı riskli. Ay yıkılacak. Yıkılacak. Yıkılma. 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 <laughs> Yıkıldı. Bence düz bir kare yap orada alttan.
Ben hayır.
Düz aşağıya. Evet. İşte bu be. Yankı gerçekten yirmi level'a geldik arkadaşlar. Tam yirminci level'dayız. Ve burada bir sonlandıralım dedik şeyi, e, oyunu sonlandırdık arkadaşlar. Yankıcığım ben seni gerçekten alkışlamak istiyorum. Sen de beni alkışlamak ister misin? Tamam, hadi birbirimizi alkışlayalım o zaman. Hadi birbirimizi alkışlayalım arkadaşlar. Çok güzel, çok eğlenceliydi. Yankı özellikle çok yetenekliydi bu oyunlarda. Evet arkadaşlar. Bak çok eğlendik.
Nasıl yaptığımı anlayamadım.
Umarım sizler de eğlenmişsinizdir. Evet, anlayamadım. Sizler de eğlendiyseniz ne yapıyorlar Yankı?
Like.
Like yapıyorlar. Like tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Bizler hep buradayız gençler. Kosifler hep burada. Hep sizlerle birlikte. Birlikte çok güzel mobil oyunlara devam edeceğiz tüm hızımızla. Video beğenmeyi unutmuyoruz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Ve ne yapıyorduk bir de? Sloganımız neydi?
Girmeyi unutmayın.
Gülmeyi unutmayın. Bay bay.
Bye bye.
Bu arada bu arada bu arada kanalımıza buradan abone olup şu sağda ve solda çıkan Yankı'nın kafasının üzerinde ve benim buralarda çıkan videolara giderek videoları izleyebilirsiniz arkadaşlar. Değişik oyunlar var. Hadi.
Ve iki tarafta da bir tane video var.
Evet. Bay bay.